20238 İslam Caddesi. Elp Kalpten İman. İslam Caddesi. İslam Caddesi Cenab-ı Fahri Kinat, S.A.V., Efendimiz kendisinden sonra ümmetinin 73 fırkaya ayrılacağını, 72'sinin delalette olduğunu, ancak bir fırkanın kurtulacağını beyan buyurmuştur. Onlar kimlerdir ya Resulullah diyen bir zata da, benim ve ashabımın yolunda olanlardır buyuruyor. Ebu Davud, İslam Caddesi'nde yürüyen fırkanın yolcuları da üçe ayrılır. Caddenin en solunda şeriat ehli, ortada tarikat ehli, en sağında da hakikat ehli yürürler. Bu yolcular zahir, batin, ledün diye adlandırılır. İnsanlar bu üç noktada yürümekle beraber, imanı kamil ve ihlas ancak hakikate geçince tecelli eder. Şu halde bir mümin şeriata sarıldıktan sonra iman filizini yeşertecek bir bahçe aramalıdır. Tarikatı aşmalı, hakikate ulaşmalıdır. Şeriat noktasında kalmış ise her an delalete sapmasından korkulur. Şeriat caddesinde yürüyebilmek için, kalen, halen, filen, ahkam ve sünnet-i seniyeye tabi olmak şarttır. Kim ki tabi değilse yavaş yavaş yoldan sapar ve 72 fırkanın sokaklarından birinde yürümeye başlar da haberi bile olmaz. Artık onun attığı her adım kendini Rabbinden uzaklaştırmaktan başka bir işe yaramaz. Bu çok önemli yol seçiminde hepimiz çok dikkatli olmak mecburiyetindeyiz. Hazreti Allah, C.C., cümlemizi razı olduğu bir fırkada toplanmamızı nasip etsin inşallah. Onun için her Fatiha'yı okuduğumuzda İhdina Sıratal Mustakim kısmında, kalbimizden Allah'ım beni beğendiğin doğru yola eriştir diye niyaz edelim. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.